Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda ikinci dereceden denklemlere başladık. E, diskriminanttan bahsettik. Delta'nın sıfırdan büyük olduğu, delta'nın sıfıra eşit olduğu ve delta'nın sıfırdan küçük olduğu durumlara bahsettik. Hemen bunları bir hatırlayalım. E, birer tane örnekle gösterelim. Mesela x kare eksi e, altı x e, eksi artı beş diyelim. Artı beş eşittir sıfır. Denkleminin çözüm kümesini bulmak istersem ne yapıyordum? Çarpanlarını ayırabiliyorsam çarpanlarını ayırıyordum arkadaşlar. Çarpanlarını ayırabilelim. X, x dedik. Eksi bire eksi beş dersem bakın çapraz çarp toplayınca ortayı veriyor. Dolayısıyla buradan ne yaparız? X eksi bir çarpı x eksi beş eşittir sıfır şeklinde yazıp x eşittir bir. Bunları da ayrı ayrı sıfıra eşitliyordum değil mi? sıfıra eşitledim. X eşittir beş. Çözüm kümemiz bakın iki elemanlı çıktı. Çözüm kümemiz birbirinden farklı iki elemanlı çıktığına göre Ee, biz bunun nesinden bahsedebiliriz? Hatırlayalım. Deltasının sıfırdan büyük olduğunu söyleyebiliriz. Peki bakmama gerek var mı? Ne zaman bakıyordum deltasına? Çarpanlarını ayıramasaydım deltasından bakarak formülüm neydi? Formülüm eksi b eksi kök delta bölü iki a ve x iki eksi b artı kök delta bölü iki a idi. Peki bir başka örneğimiz de şu olsun. X kare eksi e, ne olsun? X kare eksi e, kx artı dokuz eşittir sıfır denkleminin denkleminin e, çift katlı kökü olduğuna göre olduğuna göre desin k eşittir soru işareti. Şimdi arkadaşlar denklemin çift katlı kökü olduğuna göre dediği için çift katlı kök ne zaman oluyordu? E, çift katlı kök diskriminant sıfıra eşit olduğu zaman. Diskriminant dediğimiz şey neydi? B kare eksi dört A C eşittir sıfır demiştik. Burada B'niz kaç arkadaşlar? B'niz K. K'nın karesi eksi dört çarpı A'nız kaç? X karenin katsayısı bir değil mi? Dolayısıyla buradan bir çarpı C'niz de kaç oldu? dokuz oldu. K'nın karesi eksi otuz altı. Şunları çarptık. otuz altı eşittir sıfırdan. K kare eşittir. E, ne olur? otuz altı olur. K buradan altı veya K eşittir. Ne gelir arkadaşlar? Eksi altı olur. E, diskriminantı sıfıra eşit olma durumunda da ne oluyordu? Çift katlı kök, kökler birbirine eşit oluyor demiştik. Diğer bir örneğimizde hemen hızlıca o da şu olsun. Bir önceki videoda çözmediğimiz örneğimize bakalım. Mesela x kare x kare artı x artı bir eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesini bulmaya çalışalım. Buradan da bakın çarpanlarını ayırmaya çalıştık, ayıramadık. O zaman nesine bakacağız? Deltasına bakacağız. Deltası B'miz kaç? X'in katsayısı bir. birin karesi eksi dört çarpı x karenin katsayısı bir. C'miz bir. Buradan bakın bir eksi dörtten delta ne geldi arkadaşlar? Negatif sayı geldi. Delta sıfırdan küçük olduğuna göre denklemin çözüm kümesi reel sayılarda nedir? Boş kümedir. Reel sayılarda çözüm kümesi boş kümedir dedik ve bunları hatırlamış olduk. Şimdi arkadaşlar bunları hatırladıktan sonra E, neyden bahsedelim? E, kök katsayı ilişkilerinden bahsedelim. Kök katsayı ilişkilerinden. Nedir kök katsayı ilişkileri? Ondan bir bahsedelim. Şöyle başlığımızı yazalım hemen hızlıca. Kök katsayı ilişkileri diyelim. Evet. Kök katsayı ilişkileri dedik. Şimdi kök katsayı ilişkileri dediğim şey şuydu. Bizim denklemimiz normalde ikinci dereceden denklem genel olarak ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklindeydi, değil mi? Bunun denklemin kökleri x bir ve x iki olsun. Bilmiyoruz kaç olduğunu. X bir ve x iki olsun diyelim. Ee, x bir ve x iki de bizim e, deltamız neydi? Deltamız da b kare eksi dört a c şeklindeydi, değil mi? Deltamız da b kare eksi dört a c. Hatta işte x bir ile x ikinin denklemlerini de yazalım. x bire ne demiştik? İşte şurada yazıyor gerçi. E, eksi b artı kök delta bölü iki a. x iki de neydi arkadaşlar? Eksi b eksi kök delta bölü iki a. Yani şu x birde şurada mesela bakın x biri eksili, x iki artılı. Burada x biri artılı, x iki eksili yazarsam fark etmez herhalde, değil mi? Yani bunlar x bir, x iki sırası önemli değil. Şimdi burada bizim e, çok kullanacağımız durumlardan bir tanesi arkadaşlar. Kökler, kökler toplamı. Kökler toplamı. Ne demek kökler toplamı? Şimdi başlığımızla alakayı kuralım. Kök katsayı ilişkileri dedik. Kök katsayı ilişkileri, kökler toplamı. Kökler toplamı dediğimiz şey nedir? Ee, x bir artı x bir artı x ikidir, değil mi? x bir artı x ikiyi bunları toplarsanız arkadaşlar bakın şu işlemleri yaparsanız deltalar birbirini götürür mü? Götürür. Ne kalır? Eksi iki b bölü iki a gelir. Yani şuradan toplama yaparsam eksi iki b bölü iki a gelir. O da ikileri de gönderirsek eksi b bölü a olacak. Çok önemli, çok kullanışlı, çok kullanacağımız bir formül e, diyebiliriz. Bir de buradan kökler çarpımından bahsedeceğiz. Kökler çarpımı. Yani biz e, denklemin şurada kökler toplamını ve kökler çarpımını bulmak için artık şunu yapmamıza gerek yok. Denklemin köklerini bulalım. Teker teker x bir, x ikiyi bulalım. Sonra işte toplayalım. Gerek yok. Direkt kat sayılarını arkadaşlar oranlayarak eksi b bölü a'yı yaparak kökler toplamını, kökler çarpımını da şu yine şöyle şu renkle yazalım. Ee, o da ne olsun? X bir çarpı x iki eşittir. Bakın yine bunları çarparsanız, bu ikisini çarparsanız arkadaşlar o da e, ne gelecek?
C bölü A geliyor arkadaşlar. C bölü A geliyor. Yani şuradan aslında iki kare farkı gelecek. İşte B kare eksi delta geliyor. B kare eksi delta. Delta'nın yerine de tekrar B kare eksi dört A C yazınca gerekli sadeleştirmeleri yapınca arkadaşlar bu gerek, gerek yok bunun çıkartılışına ama söylemiş olalım. Yani iki tane çok önemli e, formülümüz var. Formül diyelim artık. Kökler toplamı ve kökler çarpımı arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceğiz. Peki bir de çok kullanmamakla beraber bir e, ifademiz daha var. Onu da söyleyelim. Köklerin e, farkı diyelim. Kökler kökler farkı. Kökler farkı da işte x bir eksi x iki, yani büyük olan x bir olsun e, ya da işte tam bilmiyoruz diyelim, mutlak değerli yazalım. Kökler farkı. E, bunları arkadaşlar birbirinden çıkartırsanız, birbirinden çıkartırsanız bu sefer bakın B'ler birbirini götürecek. B'ler birbirini götürecek. İki tane e, neyiniz gelecek? Kök deltanız gelecek. İki tane kök delta. Şimdi mutlak değer dediğim için artık kök delta da her zaman pozitif olacağına göre kök delta bölü e, mutlak değer A şeklinde formülünü yazabiliriz. Şimdi burada önemli bir notum var. Önemli notum şu arkadaşlar. Yani şöyle not diyelim. Ee, sorularda sorularda eğer x bir ve x iki işte denklemin kökleridir şeklinde e, ifade varsa ifade varsa ondan sonra bu köklerle ilgili köklerle ilgili ilgili bir denklem bir denklem eşitlik veriliyorsa veriliyorsa yüzde doksan dokuz arkadaşlar neye bakacağız? Kökler toplamı ve kökler çarpımına bakılır. Yani bu çok önemli. Bu aklımızda olacak arkadaşlar. Yani ne zaman bize denklemin içerisinde x bir, x ikiden bahsediyorsa kökler toplamı ve kökler çarpımına mutlaka bakacağız demektir. Bir diğer notum var. Yine bu köklerle alakalı e, simetrik kök diye bir şey var arkadaşlar. Simetrik kökler. Simetrik kökler. Simetrik kök demek ne demek? Simetrik kök demek işte atıyorum x bir beş iken x iki ne olacak? Eksi beş olacak. X iki eksi beş. Ya da işte x bir üç iken x iki ne olur? Eksi üç olur. X bir eksi bir bölü iki iken x iki ne olur? E, artı bir bölü iki olur. Yani bunların her birine ne diyorum arkadaşlar? Bunların her birine simetrik kökler diyorum. Dolayısıyla arkadaşlar simetrik kök ifadesini ben soru içerisinde gördüğüm zaman simetrik kökte e, kökler toplamı Kökler toplamı kaç olur her birine bakın. Gerçekten de ne olur? Sıfır olur. Simetrik kökte biz ne yapacağız? Kökler toplamını sıfır. Peki kökler toplamı eksi b bölü a olarak genellemiştik. Eksi b bölü a sıfır olursa buradan b'nin kesinlikle kaç olması gerektiğini söyleyebilirim. Sıfır olması gerektiğini söylerim. E, dolayısıyla mesela şöyle bir örnekle bunu e, netleştirelim. Demiş ki bize x kare eksi e, k artı dört x artı şöyle eksi olsun, eksi yirmi olsun eşittir sıfır. E, denkleminin denkleminin kökleri kökleri simetrik olduğuna göre simetrik olduğuna göre e, nedir demiş? İşte k eşittir soru işareti. K kaçtır? Şimdi denklem kökleri simetrik olduğuna göre biz ne, ne bulmuştuk? Simetrik köklerde e, x'in katsayısı olan b sayısı, b sayısı ne olmalı? sıfır olmalı. Dolayısıyla eksi parantezinde k artı dört eşittir sıfır dersem k buradan ne gelecek arkadaşlar? Eksi dört gelir diyebilirim. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Önemli bir durum. Ee, başka bir durum da şu. Bu sefer şimdiye kadar bakın biz ne yaptık? Hep e, kök denklem verildi. Kökleri bulmaya çalıştık. Şimdi de e, kökleri verilen, kökleri verilen, kökleri verilen ikinci dereceden denklemi yazalım. Denklemin yazılışı diyelim. Yazılışı. Bu sefer elimizde kökler olsun. E, denklemi biz kendimiz bulmaya çalışalım arkadaşlar. E, burada yapmamız gereken ifade şu. Bakın aslında tersten gidiyormuş gibi düşüneceğiz. Tersten gidiyormuş gibi düşüneceğiz. Çarpanlarına ayrılmış hali e, denklemimiz ne olsun? Şu olsun. Köklerimiz x bir ve x iki olsun arkadaşlar. Denklemimizin kökleri x bir ve x iki olsun. Burada e, çarpanlarını ayırdığım zaman karşıma şöyle bir ifade gelmeyecek miydi? X eksi x bir çarpı x eksi x iki eşittir sıfır. O zaman bakın denklemi direkt birinci olarak şöyle yazabilirim. Buradan devam ettirerek buradan devam ettirerek denklemi elde ederim. Ya da bunu açarsanız şöyle bir genelleme yapabiliyoruz arkadaşlar. X kare eksi x kare eksi x bir artı x iki çarpı x artı x bir çarpı x iki eşittir sıfır şeklinde. Şimdi o zaman biz şunları tanımıyor muyuz? Biz şunları tanıyoruz. Kimdi bunlar? Şurası kökler toplamı, şurası da kökler çarpımı olduğuna göre o zaman şöyle bir genelleme yapabilirim. X kare eksi tx, t dediğim şey kökler toplamı olsun, artı bu da kökler çarpımı olduğuna göre kökler çarpımı eşittir sıfır şeklinde genellememizi yapabiliriz. Yani buna ne diyeceğiz?
Kökleri bilinen ikinci dereceden denklemin yazılışı. Hemen bir tane örnek mesela. Ee, ne olsun? Kökleri, kökleri işte iki v eksi üç olan ikinci dereceden denklemi yazınız. Örneğimiz bu. O zaman hemen yazalım. Neydi? X kare eksi kökler toplamı ne arkadaşlar? Kökler toplamı eksi bir, eksi bir x artı kökler çarpımınız ne olacak? Çarparsanız eksi altı eşittir sıfır olur. Hemen düzenleyelim. Şuradan eksi eksiler artı olacak. X kare artı x eksi altı eşittir sıfır bizim neyimiz oldu? Kökleri bilinen ikinci dereceden denklemimiz oldu. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.